Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size yeni aldığım bir şu arkadaşı göstereceğim. Yani kendisi bayağı ucuz, uygun fiyatlı, bayağı aydınlatıyor. Bayağı kaliteli bir ürün. Size tanıtmak istedim sadece. Bir de karanlıkta yaptım. Şey olsun diye, yani rahat görün diye ne kadar ışık verdiğini. Kolay. Şurada bir mekanizması var. Şunu çekelim arkadaşlar. Birazcık ışıklar gidecek. Şunu çekersem o zaman <laughs> çok gitmedi. Şöyle. Burada bir takma yeri var. Bunun altında bir yeri var. Baya ben sevdim. Kullanıyorum. Şöyle şurada altında açma kapama yeri var. Burada arkadaşlar kutusu, yani ben bunu Teddy'den aldım. Yani gayet de uygun bir fiyat aldım. 40 liraydı aldığımda. Şimdi kaç lira bilmiyorum. İçinden pil çıkmıyor. Bu kötü bir durum. 3XA pil istiyor, yani kalın kalem pil. İnce değil. Ben size hemen göstereyim onu. Çıkarsa çıkmıyor. Şöyle çıkartayım. Böyle de çıkartamadık. Biz bunu nasıl çıkartacağız? Ha, çıkarttım. Ben bir sponsorum yok arkadaşlar. Şöyle bir Duracell'in pilini kullanıyorum ben. Daha çok dayansın diye. Hani bu. Altta on off'u var. 3 tane pil lazım orada. Kutusunu ben size göstereyim. Işıklı buluyorum. Çok karanlık. Nerede? Burada. Tamam. Kutusu. Hemen şunu kapayım. Pil hızlı bitiyor birazcık. Çok ışık veriyor. İçine bir şey, ha, içine pilin dörtlü pil aldım. Onu koymuştum. Şöyle kutusu var. Hiç poşeti falan filan yok. Kullanım kılavuzu vardı içinde. Türkler kılavuz okur mu? Hayır. Zaten Türkçesi yok. <laughs> İngilizcesi var, Arapçası var, Almancası var, Yunancası var. Dahası yok, o bakmadım o kadar. İçine bir şu pili koymuştum ben. Gece çok ses yapmayalım. Yani <laughs> yanında evdekiler rahatsız olmasın. İçinden nasıl geldiğini göstereyim ben size. Şu iki parça. İki parça. Hatta evdeki pillerden aldım aslında ben. De dış bir tane şunu galiba evden aldım bir tek. O yüzden koydum.
Pil şarjı bir şey ölçerlerle de bunların şarjına baktım yarım saat. İyi ki şarj edilebilir pil kullanabiliyoruz. İyi ki. Ben bunları da bir pil şarj etme standı şey yapacağım. Zaten arkadaşlar kutusunun üstünde şey yazıyor. Arkasında ne yapmanız gerekenler yazıyor, yapmanız gerekenler. Ben size hemen söyleyeyim. Zaten burada piller dahili değildir diye belirtmiş. Ben size ne yazdığını okuyayım. Kutupları eşleştirerek gövdeyi KD'ye oturtunuz. KD'ye galiba şu oluyor. <laughs> Bir dakika şunları çıkartayım. Sıfırdan nasıl bir şey. Nefret ediyorum köşedeki pillerden. En azından pil kapağı hayat kurtarır. Neyse. Pil kapağına gerek yok. Ben gittim marketten 3 tane pil aldım. Neden olmasın. 3 tane pil aldım kocaman. <laughs> Kapağı da hiç takamıyorum ya. Ben mi ters takıyorum ya? Hayır. Heh, taktım tamam. Nasıl geldiğini göstereyim. Bu. Bu. Şöyle bir şey de geliyor. Ağır yani. Ve yarım kilosu falan, yarım kilosunun birazcık azı var. İçinden ilk olarak çıkarttığınızda bu geliyor. Sonra ne var atıyorsunuz? Bu o kedi ile diyor. Kedi ile. Kediler. Şu pili de kullanayım, hiç kullanmadım. Şarj etmiştim. Aynen şarj ettim. Kapağını açtık. Karanlıkta çekiyorum çünkü bunu görün diye kamera karıncalanıyor. Kusura bakmayın. Kusura bakmayın siz zaten. Şunu açınca netleşecek her şey. İkinci pil. Bakın 3 pil istiyor. Üçü de taktık. Takamadık. Karanlık bir şey görünüyor. Kapağı kapatıyoruz. Açık mı kapalı mı? Kapalı büyük ihtimal. Bu arada bunu arkalı, yani burası arkası önü fark etmiyor. Kapalıymış. Açtık. Gayet güzel. Bu arada bunun yerini de ben size göstereyim hemen. Kimin? Kimin? Hatta şey bir yer belirledim ya, ben gözükmüyormuş benden dolayı. Devasayım çünkü.
Hemen onu da göstereyim. Kulaklığı çıkartacağım. Kusura bakmayın. Beni duyamayacaksınız. Arkadaşlar, video çekerken kaktüsçüğümüz şurada duracak. Şu anda mirror özelliğini kullanmıyorum ama kullanacağım. Yani bir lamba hakkında yapılan en uzun video <laughs> galiba bu. 7 dakika olmuş. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.